Ünlü Türk oyuncu Kadir İnanır'dan acı haber geldi. 24 Mart'ta Beykoz'daki evinde ani bir rahatsızlık geçirerek Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. 74 yaşındaki deneyimli aktör, inme geçirmiş ve acil bir operasyona alınarak tedbir amaçlı entübe edilmişti. Hastanede geçirdiği süre boyunca yoğun bakım altında tutulan İnanır, tedavisinde önemli ilerlemeler kaydedildikten sonra 27 Mart'ta entübasyon işlemi gerçekleştirilerek solunum cihazından ayrıldı. 1 Nisan'da ise yoğun bakım ünitesinden çıkarılarak normal bir odaya alındı. Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili son bilgiler, tedavisinin başka bir hastanede devam ettiğini gösteriyor. Yapılan açıklamalara göre İnanır'ın sağ kolunda meydana gelen sorunlar nedeniyle fizik tedavi uygulanmakta. Ancak sevindirici bir haber olarak yüzünde herhangi bir sorun bulunmamakta ve sağlık durumu oldukça iyi seviyede. Gelen bilgilere göre İnanır'ın sağlık durumu hızla iyileşmekte ve bir hafta içinde belirli kriterlere uygun olarak ziyaretçi kabul edebilecek duruma gelebilir. Ancak sağ kolunda düzenli bir tedavi görmemesi durumunda kalıcı hasar riski bulunmakta ve uzmanlar bu konuda uyarılarda bulunmakta. Sağ kolunun fonksiyonlarını tam olarak geri kazanabilmesi için düzenli ve etkili bir fizik tedavi süreci gerekmekte ve bu sürecin ihmal edilmemesi önem taşımakta. Aksi halde sağ kolunda kalıcı kayıplar yaşanabilir. Kolunu kaybedebilir, hatta hayatını da kaybedebilir, öğrenildi. Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili bu güncel gelişmeler sevenlerini ve kamuoyunu yakından ilgilendiriyor. Ünlü sanatçının sağlıkla ilgili süreci titizlikle takip edilirken, tedavi sürecinin başarıyla sonuçlanması ve İnanır'ın en kısa sürede sağlığına kavuşması dileğiyle, sevenleri ve sevenlerinin duaları İnanır'la birlikte.